E, bu, bunu bir bekletmeyelim. Devam edeceğiz kaldığımız yerden. Elif, e, şu hayata uzanan el haberini de vermiştik. E, hastaneye kaldırıldığını da söylemiştik. Tedavisine orada devam ediliyor ve hastaneden ilk görüntüler şu anda ekranlarınızda. Umut, Umud'un e, adlarından biri olmuştu e, Elif. E, hala haber bekliyoruz. Başka umutların da enkaz altından çıkarılmasını bekliyoruz ama e, hayata bağlayan, insanı hayata bağlayan görüntü ya da durum veya gelişme e, işte bu. Kahramanlar çalışmaya devam ediyor. E, Elif bebekse hastane odasından bize böyle bakıyor. Sıkı sıkı tuttuğu bir bebek var kucağında. Onu da belli ki bir süre bırakmayacak. En büyük sorunlardan birisi uzun süre enkaz altında kalanlar için çocuk ya da yaşlı fark etmeden hareketsizlik. Dolayısıyla uzun saatler enkaz altında kaldıktan sonra ilk yapılan işlerden biri enkazın başında ilk müdahale. Daha sonra ambulansa götürülüyor kazazede ve gerekli işlemlere hastane odasında. Şimdi Elif'e yapıldığı gibi devam ediliyor. Bir an olsun yanı başından ayrılmıyorlar. Yalnız da bırakılmaması gerekiyor elbette. Kuşkusuz yaşadıklarının izlerini taşıyacak zihninde ama zaman belki ona da çare ya da ilaç olacak gibi görünüyor. Elif hastaneden ilk görüntüler geldi. altmış beş saat sonra kurtarılmıştı. altmış beş saat yani enkaz altında kalmıştı. İşte bu çok uzun bir e, süre ve Elif Perinçek'in sağlık durumunun iyi olduğu belirtiliyor. Zaten görüntü de bize bunu anlatıyor. Diğer taraftaysa o kahraman itfaiye e, görevlisi var. Sıkı sıkı tutmuştu Elif onun parmağını ve uzun sürede bırakmamıştı. Üzerine o sırada serilen e, parlak battaniye dikkatinizi çekmiştir mutlaka. O bir termal battaniye, e, vücut ısısının muhafazasını, hızlı bir şekilde muhafazasını sağlıyor. Uzun saatler orada kaldıktan sonra çıkarılanlara ilk yapılan işlerden biri bu battaniye ile üzerini örtmek oluyor. Vücut sıcaklığını tekrar kazanabilmesi için. Ee, İzmir'de bir iyi durum, e, o da hava iyi. Örneğin daha soğuk olabilirdi, yağmurlu olabilirdi. Bunlar şu anda yok. Dolayısıyla e, enkaz kaldırma ve arama kurtarma çalışmaları da aralıksız devam ediyor. Bir yanda kurtarıldığı an, yani depremin üzerinden altmış beş saat geçmiş hali, diğer yandaysa artık yetmiş iki saati geride bıraktık. İşte ikisi de aynı çocuk, ikisi de Elif. Hastane odasında artık güvende ve e, tüm ihtiyaçları da e, titizlikle karşılanıyor şu anda.